Arkadaşlar merhaba. Ee, elli abone için teşekkürler. Yani bu yüzden bir tur atacağız Umut'la Block Dash.
Evet arkadaşlar.
Evet, elli abone için çok teşekkürler. Bir haftada normal abone sayımızın iki katından fazla oldu. Bu arada Turbo Eren'e de teşekkürler. Onun kanalını da takip edebilirsiniz. Turbo Eren.
Bak. Turbo Eren yazın çıkabilir.
Aynen, TikTok hesabı da Turbo Eren.
E,
Böyle Genie'li bir tane profil resmi var.
hepsi bak. Turbo Eren hepsi küçük ve birleşik yazın. Her harfi. Diyebiliyorum.
YouTube'u biliyor musun?
TikTok'u hepsi küçük birleşik.
TikTok'u bin dört yüz takipçi, normal e, şeyi on dokuz mu yirmi mi?
Evet. Takipçi.
Yani YouTube'u on dokuz yirmi falandı. elli abone için çok teşekkürler yani.
Evet.
Gerçekten mutluyum çünkü ben elli abone bayağıdır bekliyordum. Ve bugün de oldu.
Bir anda o arkadaş şey yapınca aboneler bir anda yükselmeye başladı. O arkadaş benim.
Yani yan hesabıyla yaptığını düşünüyoruz çünkü kırk yedi iken abone oldum dedi.
kırk sekizdi.
İşte kırk yedi idi, abone oldu, kırk sekiz oldu. Ve bir anda elliye dönüştü.
Evet. Hiç uğraşmayacaktım. Uğraşmadım.
Bunun için size çok teşekkürler. Umut bayağı da gittik he şu an. Yo, ne yaptık lan?
Buralar çok gıcık ya. Zor ama geçtim.
Ama bayağı yaptık şu an. Ben bunu nasıl duvardan geçtim?
Evet.
Sen kır. Ben.
Yes.
Neyse. Video için yani ne videosu? Neyse. Görüşürüz. Bay bay.